İzleyenler, Bucak Belediyesi Kocaeliler yolu üzerinde bulunan Bucak Çöplüğü için rehabilitasyon çalışmalarına başladı. Bucak Belediye Başkanı Emrullah Ünal konu hakkında yaptığı açıklamada çöplük sorunu artık tarih oluyor dedi. Bucak Belediyesi Kocaeliler yolu üzerinde bulunan Bucak Çöplüğü için rehabilitasyon çalışmalarına başladı. Bucak Çöplüğü rehabilite edilerek kapatılıyor. Belediye Başkanı Emrullah Ünal kentteki sorunların bir bir çözüme kavuşması için çalışma yürütüyor.
Bucak Belediyesi Kocaeliler yolu üzerinde bulunan Bucak Çöplüğü'nün rehabilite edilmesi için çalışmalara başladı. Çalışmaların en kısa sürede tamamlanması hedefleniyor.
Çöplüğün rehabilitasyon çalışmaları hakkında açıklama yapan Belediye Başkanı Emrullah Ünal, ilçemizde çıkan katı atıkları Burdur merkezde bulunan Burdur Belediyeler Birliği'ne ait entegre katı atık bertaraf tesisine taşıyoruz. Katı atıkları bu tesise göndermeye başladıktan sonra ilçemizde yıllardır çöp depolama alanı olarak kullandığımız Kocaeliler yolu üzerinde bulunan vahşi depolama alanının rehabilite çalışmalarına hız verdik. Bucağımıza yakışmayan çöp depolama sahasının kapatma işlemini gerçekleştiriyoruz. Sorunları bir bir çözüyoruz. Yaklaşık yirmi yıldır Bucak'ın en önemli sorunlarından biri olan çöplük sorunu tarih olacak. Bu alanı vahşi depolama sahasını rehabilite ederek tekrar doğaya kazandıracağız dedi.
Bucak Çöplüğü hakkında açıklama yapan Belediye Başkanı Emrullah Ünal, ilçenin son yirmi yıldır en büyük sorunu olan çöplük sorununu Bucak Belediyesi olarak çözüme ulaştırıyoruz dedi. Bucak'ta yıllardır çöp depolama alanı olarak kullanılan Kocaeliler yolu üzerinde bulunan vahşi depolama alanında rehabilite çalışmaları başladı. Rehabilite çalışmalarının en kısa sürede tamamlanıp alanın rehabilitesinin sağlanması hedefleniyor. Sevgili izleyenler, ilçe genelinde son dönemde toplanan katı atıklar Burdur Belediyeler Birliği'ne ait entegre katı atık bertaraf tesisine ulaştırılıyor.